Daha önce yaşamadığımız bir durumla karşı karşıyayız. Koronavirüsten korunmak için birçok tedbir alıyoruz. Ancak bu durumda ruh sağlığımızı nasıl koruyacağız? Bu sorunun cevabını Akdeniz Üniversitesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Dr. Buket Cinemre'ye soracağız. Öncelikle yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Koronavirüsten korunmak için büyük bir kesim evlerine kapandı ve bu durum ne kadar sürecek belli değil. Bu sosyal izolasyon sürecinde ruh sağlığımızı nasıl koruyabiliriz?
Doğru. Yani aslına bakarsanız hani çok karmaşık şeyler değil yapmamız gereken şeyler.
Hı hı.
Duymuşsunuzdur bunu. Bir kere hani bu konuda çok fazla uyaran var. Yani çok fazla bilgiye maruz kalıyoruz. Merak ediyoruz yani ne olacağını biz de öğrenmek istiyoruz. Ama bu uyaranların bu kadar fazla olması bir süre sonra bizim kaygımızı çok artıran bir şey haline dönüşüyor. O nedenle bir kere öncelikle hani bu konuda bir diyet yapmanızı önereceğim. Yani hani aldığınız bilgilenme konusunda özellikle sosyal medyadan. Yani mesela tek bir kaynak belirleyip sadece o kaynak üzerinden, güvendiğiniz bir kaynak üzerinden günde bir ya da iki defa hani ne oluyor ne bitiyor buna bakabilirsiniz. Bunun dışında bu çok yeni ve değişik bir durum. Yani hiçbirimizin beklemediği bir durum. Yani çok karmaşık duygular yaşadığımızı düşünüyorum. Her yaş grubundan farklı farklı insanların. Bir kere kendi içinde bir belirsizlik var. Ve belirsizlik kendi başına çok kaygı yaratan bir şeydir zaten. Yani ne olacağını bilmiyoruz. Artı temel güven duygumuz bozuldu. Yani hani dünya güvenli bir yerdir ve biz güvendeyiz. Duygumuz alt üst oldu şu anda. Yani ve o yüzden hani sokağa çıktığımızda ne olduğunu bilmiyoruz. En sevdiğimiz insanlara karşı, en sevdiğimiz insanlardan, dostlarımızdan uzak durmamız gerekiyor. Bunların hepsi çok değişik şeyler. Bunları her birini özümsemek, kabul etmek, bu yeni normali kabul etmek zor gerçekten. O nedenle buna dair hani yaşadığınız güçlükleri, özellikle duygularınızı etraftaki insanlarla, ulaşabildiğiniz insanlarla konuşmanız kabul etmenizi de kolaylaştırır. Yani hani o yüzden bu konuya dair kafanızda oluşan soruları, duygularınızı, endişelerinizi etrafınızdaki insanlarla paylaşın. İkinci önerim de bu olacak. Bir diğer önerim de kendi hani fiziksel sağlığınıza dikkat etmeniz. Bunun için de mesela spor yapmak mesela. Genç insanların hani daha kolay yapabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü daha ne diyeyim fiziksel olarak daha hazırlar böyle bir şeye. Düzenli spor yapmak, ondan sonra işte daha doğrusu şöyle söyleyeyim, rutininizi devam ettirmeniz gerekiyor. Yani bir hani her şey normal değil ama ev içinde sanki normalmiş gibi sabah belli saatte kalkmak, işte günün planını yapmak, o plana uymak, ondan sonra işte gece geç saatlere kadar mesela ayakta kalmamak. Yani çünkü birçok insan şu anda işte diziler seyrediyor, filmler seyrediyor, eskiden yapamadığı şeyleri yapıyor ama bu bir süre sonra o düzeni bozan bir şey haline dönüşüyor. Bunu bir hani yine rutinin içine sokmakta fayda var bence. Tahmin ediyorum yani siz hani kendi akran grubunuz ve işte üniversite öğrencileri için biraz daha sorularınız bu yöndedir diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum sizin online dersleriniz vardır. Öyle bir şey var. Yani hani bunlara mesela iştirak etmek, orada verilen işte ne bileyim ödevleri tırnak içinde söylüyorum, yapmak.
Hı hı.
Bütün bunlar aslında hani o sizin normallik duygunuzu korumanızı da sağlayacak. Yani sürdürmenizi sağlayacak. Bunun dışında sevdiklerinizle beraber olmak. Özellikle tahmin ediyorum hepiniz şimdi aile, baba ocağına geri döndü pek çok üniversite öğrencisi. Bu tabii hani sorunlara da yol açıyor olabilir. Çünkü özel alan kalmadı şeyin içinde, evin içinde. Belki bu konuda hani özel alan yaratmakla ilgili aile üyeleriyle konuşup tabii onların da ihtiyacı olduğunu vurgulayarak birazcık böyle gün içinde özel alan ve özel zaman belki ayırmak konusunda aileyle bir anlaşmaya varılabilir mi? Yani hani bazı güçlüklerin olmaması için ya da ilişki problemlerinin olmaması için. Bir de tabii şunu en önemlisi akılda tutmak gerekiyor Yağız. O da şu, hepimiz aynı şeye maruz kalmış durumdayız. Yani hani siz yalnız değilsiniz yaşadığınız her neyse. Ve yaşadığınız şey kaygı, korku, panik, endişe, öfke neyse bunların hepsi çok anlaşılır ve kabul edilebilir duygular. Şu an için söylüyorum. Bunun sonrasında hani salgın bittiğinde nasıl bir dünyaya adım atacağız, dışarı çıktığımızda ne göreceğiz, neler yaşayacağız, onu öngörmek de bence şu anda zor gerçekten. Sorularınıza yanıt oldu mu bilmiyorum.
Hocam ilk soruma çok kapsamlı bir cevap verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hı.
Anlattıklarınızdan böyle bölüm bölüm birkaç sorum daha olacak.
Tabii.
Mesela bu sosyal izolasyon sürecinde bütün aile bir arada.
Hı hı.
Bunun kişiye etkileri nelerdir, avantajları nelerdir, dezavantajları nelerdir? İkinci sorum bu şekilde.
Yani biraz önce söylediğim gibi özel alan kalmıyor bir kere. Yani en büyük dezavantajı bu. Ama aynı zamanda hani birlikte beraber vakit geçirmek, ondan sonra daha önce işte birbirinize ayıramadığınız zamanı ayırmak gibi bir avantajı da var. Yani tabii her insanın kendi kişilik özellikleri ve daha doğrusu o aile içindeki dil de önemli. Yani her ailenin kendine ait bir dili vardır. Hani bir kültürü vardır. O da önemli. Herkesin hani bu sorunu farklı şiddette yasası ya da sorun olarak yaşamıyor da olabilir insanlar. Farklı düzeylerde deneyimlediğini düşünüyorum. Ben mesela kendi adıma şöyle bir örnek verebilirim. Benim de siz yaşlarda bir oğlum var. İşte o da üniversite öğrencisi ve aynı süreci içeride işte o da kendi odasında yaşıyor. Hani onun anne baba olarak yanımızda olmasından çok mutluyum ama onun arkadaşlarını çok özlediğini, onlarla bir arada olmak istediğini, ondan sonra eğitim hayatına geri dönmek istediğini fark ediyorum. Çünkü online eğitimle şey aynı değil. Birebir yüz yüze eğitim aynı değil.
Hı hı.
Çünkü o sosyal iletişim, sosyal interaksiyon çok yani hani üniversite eğitiminin ya da okuldaki eğitimin çok önemli bir parçası. Şimdi ondan mahrumsunuz. O yüzden ben mesela hani bu ihtiyacını gideremediğim için üzülüyorum kendi adıma. Sanıyorum bütün ebeveynler benzer şeyler yaşıyorlardır. Ama bu bir gerçeklik. Ben de kendi arkadaşlarımla sohbet edemiyorum, işte hastalarımı göremiyorum vesaire. Ve bu gerçekliği bir süre hepimiz yaşıyoruz. Yani hani en başından belki de hani bu şeyle yüzleşmek ve bunu kabul etmek gerekiyor.
Evet hocam.
Evet. Aha.
Peki evde kalınan bu süreci tatil gibi düşünmek doğru olur mu?
Hayır. <laughs> Hayır. Tatil değil tabii ki.
Tabii ki.
Aha.
Peki bu süreçte hani kendi sağlığımızı korumak için neler yapmalıyız? Hani biraz daha çeşitlendirebilirseniz bizim için çok iyi olur.
Ne gibi mesela hani siz hani günlük rutinle ilgili ne gibi önerilerim olabilir onu mu soruyorsunuz?
Evet.
Aha.
Evet, o şekilde mesela bir insan sabah kalktığında veya gece yatarken haberleri okuyup yatıyor.
Hı hı.
Hani belki kötü bir rüyada görüyor olabilir.
Hı hı.
Aynı zamanda endişeleniyor da olabilir.
Hı hı.
Geleceğe yönelik endişeleri olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kaygıları olabilir. Yani bu sıkıntıları atlatması için bir kişi neler yapmalıdır?
Hı hı. Ya bir kere şunu hani kabul etmek gerekiyor. Yani bu sıkıntısız geçecek, %100 kendimizi çok mutlu hissedeceğiz gibi bir beklenti olmaması lazım. Yani bu gerçekten herkes için tüm dünyada Yani tüm dünyada yaşayan işte bilmem kaç milyar insan için aynı durum söz konusu. Yani biz sıkıntısız geçirmeyeceğiz bu dönemi. Mümkün olduğu kadar az sıkıntıyla geçirmek ve mümkün olduğu kadar az zedelenmek belki de hedefimiz olmalı. O yüzden de ilk yapmamız gereken şey bu sıkıntıyı kabul etmek. Yani hani bu olmasın diye uğraşmamak. Olmasın diye demeyeyim de hani niye bu sıkıntı var diye bir soru sormamak daha doğrusu. Ve kendi hani psikolojimizi ve fiziksel, yani ruhsal ve fiziksel bütünlüğümüzü koruyacak bir tutum içinde olmamız gerekiyor. Yani bu gerçi, evet, biz şu anda ciddi bir tehdit altındayız. Bu tehdit bizi evlerimize hapsetti. Ve işte her şey normalmiş gibi yaşamak zorundayız ama bir taraftan da dışarıda kötü bir şeyler olduğunu, birilerinin öldüğünü, bu işte şeyin, hastalığın bize de gelebileceği korkusunu yaşıyoruz bir yandan. O yüzden hani bunu nasıl fiziksel ve ruhsal bütünlüğümüzü böyle bir şey karşısında nasıl sağlayabiliriz? Bir kere biraz önce söylediğim gibi günlük plan yapmak ve günlük hani sanki okuldaymış gibi, sanki işteymiş gibi daha önce ne yapıyorsanız o şeyleri, yaptığınız şeyleri gün içine de yapmanız gerekiyor. Yani bu çünkü size o hani kontrol edebildiğiniz bir şey. Çünkü bu durum bizim kontrol duygumuzu da tehdit eden bir şey. Yani hani kontrolden çıkmış bir şeyle karşı karşıyayız. Ama ev içinde yaptığımız şeyler, bu rutinlerimiz bizim o kontrol duygumuzu sağlayacaktır. Yani tekrar geri gelmesini sağlayacaktır. Onun dışında ikinci şey söylediğim, duygularınızı paylaşın, konuşun, endişelerinizi paylaşın, konuşun diğer insanlarla. Ve bir başka söyleyeceğim şey de işte sosyal medyadan ve bu konuya ilişkin şeylerden uzak durmak. Yani hani belki tekrar oldu ama hani böyle çok hani bunun çeşitlendirilmesi ancak kişisel düzeyde olabilir diye düşünüyorum. Herkesin yaratıcılığı farklı bu anlamda.
Hocam son sorumu soruyorum. Eğitimimiz aksadığı için uzaktan eğitim alıyoruz ve zaman zaman odaklanmada birçoğumuz sorun yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle öğrenciler ve evden çalışanlar.
Hı hı. Hı hı.
Odaklanabilmemiz için neler yapmalıyız, neler önerirsiniz bize?
Önce şeyi sormam lazım. Yani bu dersler esnasında odaklanmaktan mı bahsediyorsunuz yoksa dersler bittikten sonra çalışma anlamında mı?
Hem dersler esnasında odaklanmada birçok kişi sorun yaşayabiliyor. Çünkü internetten eğitim olduğu için mesela telefona gelen bir bildirim bile kişinin dikkatini dağıtabiliyor.
Aha. Hı hı.
Ve bunun da esasında ardından yaşanılan çalışma döneminde de kişiler odaklanmada çok problem yaşayabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman hani ilk söyleyeceğim şey o telefonu bir kere yanınızdan uzaklaştırmanız yani. Hani ders yapıyorken nasıl ki şeyde amfide ders dinlerken bu tarz şeyler sizin dikkatinizi dağıtıyorsa ve siz de bunları hani mesela telefonunuzu sessize alıyorsunuz, öyle değil mi?
Evet.
Hocalar bu konuda uyarıyorlar sizi. Aynı şeyi yapmanızı önereceğim. Yani hani ders dinlerken sizin dikkatinizi dağıtacak başka şeylerden uzak durmak. Ve dersi işte evin içinde mümkünse eğer hani bunun için özel bir alanda çok fazla kesintiye uğratmayacak, yani işte evdeki diğer ortam nedeniyle oluşabilecek kesintilerin engelleyebilecek bir ortamda olmanızı öneririm ders dinlerken. Ama benim tahmin ettiğim kadarıyla zaten online dersler şey dersleri gibi, amfi dersleri gibi böyle uzun süreli değil, yani 20-25 dakika falan gibi. Zaten bir insanın ortalama dikkat süresi de o kadardır. Yani hani o yüzden dinlerken çok problem olacağını sanmıyorum ama ders çalışırken de bu süreyi dikkate alarak belki çalışmanızı önerebilirim. Yani 20-25 dakika gerçekten bir insanın normal hani fizyolojik dikkat süremiz bu bizim. Sonrasında hani belki bir miktar zorlayarak biraz daha 30 dakikaya uzatabilirsiniz bunu ama çok da uzun değil gerçekten. Dikkatinizin dağıldığını fark ettiğiniz anda hani o şeyden, ortamdan kalkıp işte bir bardak su içmek, ondan sonra işte ne bileyim evdeki insanlarla sohbet etmek belki bir yöntem olabilir ya da işte bir kahve alıp içmek mesela. Ama mesela bu aralarda asla önermeyeceğim bir şey telefona takılmak. Yani telefon derken telefonun sunduğu işte internet, YouTube, ondan sonra işte sosyal medya vesaire. Çünkü bunlar çok zaman alan ve dikkati çok dağıtan şeyler. Yani ders çalışıyorsanız ders çalışın. Ve eğer YouTube'la ilgilenecekseniz ya da başka bir şeyle ilgilenecekseniz de onun için de ayrı zaman ayırın. Ama onun süresi de kısıtlı olsun ve planlı olsun. Benim önerilerim böyle olacak. Evet.
Doktor Sayın Cinemre yayın konuğumuz oldu. Size bir kez daha teşekkür etmek istiyoruz yayınımıza katıldığınız için hocam.
Ben teşekkür ederim. Umarım katkıda bulunabilmişimdir.
Koronavirüs mutlaka bir gün sona erecek. Ancak o zamana kadar ruh sağlığımızı korumak bizim elimizde. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.